on dokuz sıfır altı on altı sıfır sekiz iki bin yirmi üç. Bulgaristan'dan arkadaşım Kehribar rakısı, fabrika çıkışlı boğma rakı getirdi. Bulgaristan'dan hediye. Ben bunu kız arkadaşımla içeceğim. Kehribar rakısı çok güzel. Erkek arkadaşım Bulgaristan'dan getirdi kehribar rakısı. Açılmadık. Kız arkadaşımla içeceğim ben bunu. Rakıya devam. Sağlığınıza. Ben pazar meydanındayım. Ayık şoför de var burada. Sıkıntı yok. Kendimi dolaştırıyorum. Sağlığınıza.